Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir braniot uyandırma oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine karşınızdayım. Selam. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, farklı bir videoyla karşınızdayım. Farklı bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar e, bugün sizlerle beraber bu oyunda da pet vereceğim ve şeyde de pet vereceğim. O bir oyun e, adını size söyleyeyim. Adını söyler misiniz lütfen? Unuttum lan. Yemin ederim adını unuttum. Her neyse, Steal a Brainrot'ta da size pet vereceğim. Çok güzel bir pet. Yani katılmak istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Buradan isterseniz size bu peti e, verebilirim direkt. Yani elimi kolumu sallıyor. Lan bu neden yükselmiyor? Lan? Lan param ne kadar düştü? Lan ben o kadar para kasmıştım arkadaşlar. Siz bir, ben video dışında kasılıp beş yüz bir falan yapmıştım arkadaşlar. Üst kat atmak istiyorum. Sırf üst kat, üst kat istiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi bu videomuzda iyice oyunu oynayacağız ve oyuna hiçbir güncelleme gelmiyor. Çok özür diliyorum. Kahramanatı bu arada ben yaptım. Pipi Pop armut gerekiyor arkadaşlar. Onlara bir tane de şey yaparız. Lan sen malsın, bu petler ne? Lan lan lan. Lan bir tane iş ondan sonra işte ne kadar güzel olur arkadaşlar. Bir düşünün yani ne kadar arkadaşlar güzel olur. Ya ben de isterdim yani çok güzel olmasını yani. Çünkü ben de istiyordum. Fakat olmuyor. Hiçbir istediğim gibi olmaz. Hiçbir iş mi istediğim gibi olmaz. Her neyse arkadaşlar, nerede şef bra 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 bra. Oğlum bunun neresi lan? İşte hediye ederim ya. Takipçiler, simbolunuza hediye ederim arkadaşlar. Yani hala like'ım ya da aboneyim falan yok. Abi sen gel ne kadar. Tung. Tung dedi bana burada. Hmm. Arkadaşlar aldım direkt. Neyse arkadaşlar, sizden birine vereceğim arkadaşlar. Yani sizden biri vesaire diğer şeylerden birine. Bana bir tane pipi pipi bota to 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 bu adam da varsa çok iyi olur. Gerçekten e, ben ne diyorum lan?
Ha, bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Videonun üçüncü dakikasındayız. onuncu dakikasında bitireceğimize göre hey siz takipçiler. Beni duydunuz mu? Hey, arkadaşlar güncelleme gelecek. Gördüğünüz gibi zaten. Hey sen takipçiyim. Arkadaşlar şimdi sizden çok kısa bir şey isteyeceğim. Çok kısa. Arkadaşlar şimdi isteyin abone olup like etmeniz. Ondan başka hiçbir şey istemiyorum. Yalnız abone olun, like atın. Bana bu kadar yeter. Bu arada yeni skinim nasıl? Şöyle bir şey yaptım. Umarım iyidir arkadaşlar. Oha oha, just doing, just doing, just doing. Abi kim sor bana vuracak? Yok ben emin oldum. Kimse vuracaktı. Yılın. Değerli değil, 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 değil. Alacak cesur kız. Cesur kız aldı. Ankara cesur kız. Oo, oo, oo. Alınmış. Gel lan gel sana vereyim. <laughs> Şaka yaptım elbette söylemem. İş iş arkası sarım var. Kim istiyorsa alabilir. Yani iki tane iş iş sarı, bir tane grev kısmı falan. Arkadaşlar bu petleri elimde taşıyorum, taşıyorum yani. Şunu hemen şunu ye. Oo, benim bezim. Bezim. Lan ben bezimi sanırım karıştırıyorum ya. Şaka mı? Şaka mı? Lan şu stop elephant'ları da işletmedim gitti bir adam. Şunu alayım. Şunu yerine koyayım çünkü iki milyon veriyor. Oğlum yine daha az veriyor yani ne fark eder ki? Fakat bu ıı, elimdeki hotspots'u da isterseniz veririm. Abi yani benlik değil. Kim istiyorsa onu veririm. Oo. Abi bunu da artık da artık senden alırsın. Oha. <clears throat> Bana bir tane P P P potato lazım. P P P armutu lazım. Aha. Kendisi bu arada gidiyor yani. Yemek vermenize gerek yok. Fakat baka mı girmiş? Oo. Bir gün geziyordum. Tralalala. Balerina lol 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 lol. Lol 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 lol. Arkadaşlar bakalım videonun kaçıncı dakikası. Oğlum video ne kadar hızlı giriyor. Hı. Bu arada yeni gelecek güncellemeden de bakacağız. Bu arada lütfen e, bu videoları istemiyorsunuz. Nasıl desem. Böyle oyun videoları istemiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle şöyle şu kadar da oyuna ne geldi Allah biliyor.
Şunu da yükseltelim. Bence bu kadar yeter yani. Yükseltirim. E, hatta istersen size veririm yani. Benim okul bu oyun o kadar da umurumda değil aslında. Abi ne istiyorsunuz? Bizi kapatalım arkadaşlar. Uyanacak. Hepsini arkadaşlar bir anda vurdum. Bu adamın bir yüzüne ulan ulan ben oyuna başlayınca değerli petim yok arkadaşlar. Sonradan başladı arkadaşlar değerli pet olmaya. He, bu arada sonradan arkadaşlar başladı değerli petim olmaya. Gittikçe arkadaşlar e, değerli Peki hani nerede kalmıştım arkadaşlar? Gittik, gittikçe, gittikçe değerli petim olmaya başladı. Abi gittikçe değerli petlerim olmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar gittikçe değerli petlerim olmaya başladı. Ben oyunu nasıl böyle prolaştım bilmiyorum. Fakat yaptım yani. Bir şeyler yapıp yaptım. Bu arada arkadaşlar A F K adlı kanala abone olursanız çok sevinirim yalnız. Oo, aldı lan adam. Size pet verecektim fakat her neyse zaten bende çok ileri var. Hemen adamın gözüne sokalım arkadaşlar petlerimizi lütfen bir zahmet. Şöyle stoper elephant'ımızı gösterelim. Zaten sekizinci dakika. Al Strawberry Elephant gel. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Oha yani ne adamsın. Lan gel lan buna bak Strawberry Elephant. İster misin? Al. Baba baba. Ama artık sen de bir şey yapma. Neyse arkadaşlar o zaman hemen e, bir videonun bu dakikalarında hemen çıkalım. Güncellemeleri inceleyelim. <clears throat> Şöyle çıkmasını bekleyelim arkadaşlar bu arada. Yorum da yapın bir. Yorumlarınızı yemin ederim okuyacağım. Söz. Söz. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hmm, şöyle. Bir sonraki güncellemenin üstüne direkt e, bana haber var. Birbirine uyandırma. Smile, Stadium bunu biliyorum. Şöyle bir ekran var. Etkinliği takip etmeyi bırak. Next, Panda.
Şöyle gidelim. Lan neyse arkadaşlar. Oyuna kısaca bir mod gelecek ve tam tamına yedi yüz yirmi üç K kişi ilgilenmiş. Bence yani. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bayağı uzattığımıza göre bye.